Bunları Teksoy gezerken, Teksoy Türkiye'de gezerken, milleti dinlerken orada söylüyorlar. Ben işte akciğer kanseriydim, iyi oldum. Ben şöyleydim, iyi oldum. Ben böyleydim, iyi oldum. Doktorlar benden ümidini kestiydi. Ben felçtim, iyi oldum. Deyince Teksoy adamlarını gönderdi. <coughs> Adamlarına da bir tanesi dedi ki, bunun yazdığı muskayı ben horoza taktım geçmedi dedi. Kurşundan sıktık geçmedi. Nasıl olur? Geçer dediler. Geçer geçmez bana sordular. Ben dedim ben denemesini yapmadım ama geçmediğini söylüyorlar dedim.
Biz izledik ama televizyonda gösterdi.
İlle bunun denemesini yapak. Yapmam dedim. Yapma. Öyleyse dediler sen sana güvenemiyorum dediler. Öyleyse yapak dedim haydi. Gittik yaptık Allah'a şükür. Horoza'da 5 sefer sıktılar geçmedi. Televizyonda gördüğümüz gibi.
İzledik.
Baba aynı kurşun geçmez bende de var. Sizden almıştım orada. Biz de denedik, aynen geçmedi baba.
Geçmez.
Elhamdülillah.
Şimdi 15 tane yerde denemişler. 12 tanesi geçmemiş bana dedikleri. 3 tanesi geçmiş. Onlar da sıkan adamların niyetinin, fiilinin bozukluğu.